Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kardeşime sürpriz yapacağız.
Ve yine. Şimdi ilk başta buraya bir havuz yerleştireceğiz. Sonra kaydırağımızı havuzun içine koyacağız. Ve yastıkları da yastıkları da üzerine koyacağız.
Havuzumuzu getiriyoruz.
Kardeşimizin kafası değmesin ve coştur eğlensin. Şimdi kaydırağımızı da getireceğiz. Bakalım kardeşimiz için nasıl bir sürpriz olacak. Haydi başlayalım. Başladık.
Dur dur.
Koyduk bunu. Dur hatta ilk başta yastıkları koymaya başlıyoruz. Acaba kardeşimiz İsa buna ne tepki verecek?
Kardeşimizin tepkisi nasıl olacak?
Son saniye sakın kaçırmayın. Bakalım neler olacak.
Son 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 ıı, dakika sakın kaçırmayın.
Saniyelere. Arkadaşlar şimdi biraz daha süsleme yapacağız. Aa.
Yeter bence.
Yok. Evet kaldırıyoruz.
Havuz.
Havuzumuzun kaydırağını koyduk havuzumuza. Şimdi kayacak İsa ilk engelle karşılaşacak.
Arkadaşlar araba, araba acaba böyle güzel olmuş mu?
Acaba böyle güzel olmuş mu yorumlara bekliyoruz.
Evet.
Ve işte havuzumuz hazırlanıyor. Şu an bir top daha var. Onu da köşeye koyuyoruz. İsa oyun alanı. Topunu da koyalım buraya. Arkadaşlar. Evet. Bakalım İsa bir tane de süs yapalım. Ve başlıyoruz. Kardeşimize getireceğiz şimdi. Bakalım tepkisi ne olacak. İsa. Sürpriz yapacağız sana. Gel gel gel. Kayalım. Aa, eğlence. Gözlerini kapatalım.
Kapattık.
Hop hop.
Hop.
C E.
C E.
Şuna bakın arkadaşlar. Aa! Kaymaya başladı. <laughs> Arkadaşlar videomuz iyi oldu.
İsa bununla da oyna.
Bak top.
Ben de kayayım.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İsa'mız bizim benim İsa'mız eğleniyor.
Bot değil mi? Çok güzel.
Bizim bebeğimiz eğleniyor. Sizce güzel bir spor, sizce güzel bir İsa'ya alan oldu mu? Yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Ve şuradan bir ricam olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum ve bay bay.